Hayatım, Gözde birazdan okuldan gelecek. Yetişebilecek misin?
Yetişirim. Merak etme, yoldayım.
Ozancım, neredesin? Gözde birazdan evde olur. Ozan, iyi misin? Ozan?
Yollar sizi daima sevdiklerinize ulaştırsın istiyorsanız lütfen aşırı hız yapmaktan kaçının. Çünkü her zaman bu kadar şanslı olmayabilirsiniz. Daha yaşanacak onca güzel anı var. Lütfen aşırı hız yapmaktan kaçının.
Siz öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.
Ve ne oluyor aslında? Çocuk 20-22 yaşlarında geldiği zaman, yani çocuk da demek değil aslında, birey tek başına ayakta durabilecek, hayatı adım atabilecek hem finansal anlamda hem duygusal anlamda hem de aslında hayatı yaşama ve rutin anlamında bunları yaparken, gerçekleştirirken ne oluyor? Kendi başına bir birey oluyor aslında ve aileden kopuyor. Artık ailesinin durması gereken noktalarını biliyor. Kendisinin bireysel alanını oluşturuyor. Ailesinden getirdiği kültürleri kendisine göre aslında uyarlıyor ve kendisine en uygun olacak şekilde kurallarını belirliyor.
Hı hı.
Fakat bizim kültürümüzde biz aslında çok yakın zamana kadar bir arada yaşayan aileler görüyoruz. Yani üst aile, alt aile hep bir arada, üç kuşak bir arada yaşayan, hatta birçok akrabanın bir arada aynı ev içerisinde bulunduğu ve aslında bu evin de başında bir kişinin olduğu bir aile reisi.
Hı. Evet. En büyüğün genelde.
Evet, genellikle en büyük baba, dede.
Aynen dede bulunuyor, babaanne bulunuyor, anneanne bulunuyor.
Hı hı. Hı hı. Aslında ev sistemini onların yönettiğini ve evin kurallarını, ana kurallarını onların koyduğunu görüyoruz.
Evet.
Fakat ne oluyor? Biz şehirleşmeyle birlikte bu bireysel yaşamaya, çekirdek aile kavramına aslında yeni yeni adapte oluyoruz kültürel olarak ve biz küçük aileler kuruyoruz.
Evet.
Yani iki kuşak ya da tek kuşağın tek başına yaşadığı ve bir anda aslında aileden ayrıldığı. Az önceki anlattığımız o bireyselleşme sürecinde ne oluyor?
Tam olarak aslında sağlıklı bir şekilde işlenmiyor. Nasıl işlenmiyor? Biz aslında o bireyselleşme sürecini aile kurarak, yani eşimizle evlenerek aslında adım atıyoruz. Birçok insan ailesinden evlendiği zaman ayrılıyor. Kendisi bireysel olarak bir yaşam kurma şansı bulamıyor.
Evet, direkt bir aile düzeninden diğer bir aile düzenine geçiyor aslında.
Hı hı.
İster istemez de şimdi kişi o zamana kadar kendi hayatıyla ilgili bir düzen belirlemediği için, tek başına kalmadığı için anne babasıyla yaşadığı evdeki düzeni ne kadar farkında olsa da olmasa da oraya yansıtıyor yeni evine.
Tek başına kalmadığı için. Hı hı. Evet.
İşte geçen hafta da hatta bahsetmiştik. Akşam yemek yeme saatleri oraya aktarılabiliyor. Ne bileyim işte bizim evimizde hiç böyle şeyler olmaz, o yüzden burada da olmaması gerekiyor denilebiliyor.
Hı hı.
Sanki böyle insanlar o onun devamı, aynısı olması gerekiyormuş, doğrusu oymuş gibi.
Hı hı.
Hayır, halbuki onlar, evet evet, anne babalarımızın koyduğu, belirlediği o düzen onların düzeni.
Evet. Halbuki zorlanıyor o kişi de aslında o kuralı. Hı hı.
Biz yeni evimizde o düzeni kendimiz belirlemek zorundayız karşımızdaki kişiye göre ve bize göre.
Hı hı. Hı hı. Ve aslında bunları biz kendimiz birey olarak da şikayetçi olduğumuz birçok kuralı sanki doğrusu oymuş gibi aslında görmediğimiz için yanımızda getiriyoruz.
Evet. Evet evet.
Ve bunun dışında aslında bazen de ihtiyaç duyuyoruz. Yani şunun aslında bir rahatlığını da yaşıyoruz. Biz zaten tek başımıza kaldığımız zaman ailemiz zaten bizim yanımızda olacak bir şekilde. Yani bu tek bir yönlü değil yani. Sadece duygusal olarak bile yanınızda olduğunuzu, sizin için bir şeyleri çözeceğini bilme hissi bile sizin tam olarak bireyselleşme sürecinizde sizi engelleyen şeylerden bir tanesi. Ve bunun yanında aile de aslında kopamıyor. Yani ikinci bir bakış açısı da aslında bizim anne babalarımız, ailelerimiz de aslında siz evden ayrıldığınız zaman evet fiziksel olarak ayrılıyorsunuz ama siz hala sizi istiyorlar, sizi özlüyorlar.
Tabii tabii. Evet.
Sizin bir nevi beraber yaşam şekillerinizin değişmesini istemiyorlar. Bu tamamen duygusal bir süreç olsa da bu şekilde.
Yani evet, ya da mesela tamamen işte yararına olduğunu düşünüyor. Diyor ki bak bunu böyle yapsan daha iyi olur, şunu şöyle yapsanız daha iyi olur.
Hı hı. Hı hı.
Ona yardımcı olduğunu düşünerek böyle davranıyor ama aslında işin içine çok karışıyor evin düzenine.
Hı hı. Hı hı.
Hatta bazen kendi dedikleri olmadığında alınılabiliyor, saygısızlık olarak adlandırılabiliyor bu, sevgisizlik, saygısızlık.
Hı hı. Sevgisizlik. Hatta bunu yansıtma yaparak aslında şöyle oluyor. Benim oğlumu, benim kızımı değiştirdi bak. Bak şeytana bak şey yaptı, değiştirdi bunu diyor aslında.
Hmm. <laughs> Evet doğru. İster istemez ön yargıyla yaklaşmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Evet.
Evet. Bu aslında o değişim bir tarafta üst ailede istenmeyen bir şeyken ki bunun sebebi de şu. Üst aileniz zaten bu kurallarla, bu değişimlerle Bir evlilik yürütmüş iyisiyle kötüsüyle ve bunun işlediğini görmüş. Ve sizin aslında orada tecrübesizliğinizden dolayı bunlardan farklı bir şey yaptığınızı düşünüyorlar.
Evet.
Bu durumun tabii ki de yararlı olduğu yanlar olabilir. Evet, mesela mutlu bir ilişki yürüten ve sizden daha rahat bir şekilde bu sorunları çözen birisinin tavsiyelerini ya da kurallarını kopyalamak ya da denemekte aslında bir sakınca yok.
Evet. Hı hı.
Ama buradaki durum tam olarak öyle değil aslında.
Yine de ben sorulduğu takdirde tavsiye verilmesi gerektiğini düşünüyorum bu gibi durumlarda. Yani sürekli olarak işin içinde şunu şöyle yapsanız iyi olur.
Kesinlikle.
Çünkü büyükler sever ya kendinden küçük insanlara tavsiye, öğüt vermeyi genelde konuşma aralarında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu noktada karşıdaki kişi buna ihtiyaç duyuyorsa zaten soracaktır.
Hı hı.
Yani yardıma ihtiyaç duyduğu noktada ben o zaman dahil olunması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle tabii ki de bir taraf zaten bu sorun için bir yardım istemiyorsa yani bu çok ters de tepebilir ya da gerçekten o tavsiye veren kişinin gerçekten bu sorunun ne kadar bildiği de önemli ya da bu sorunun detaylandırılması da aslında çok önemli bir şey.
Hı hı. Evet, evet.
Ve biz bu durumlarda aslında bir arabulucu da görüyoruz.
Ay şimdi onu diyecektim. Evet.
Hı hı.
Evet, evet.
Bu arabulucular aslında bir nevi aile içinde bir tartışma oluyor. Ve o tartışma daha büyümeden, daha tartışma haline bile gelmeden bir anda çözülüyor.
Evet.
Nasıl çözülüyor? Üstü kapatılıyor. Bir anda finansal bir sorunsa finansal destek veriliyor. Ya da herhangi bir şekilde yani o soruna çözümü üçüncü bir kişi buluyor. Peki bu çift ne zaman öğrenecek beraber bir sorunu çözmeyi?
Hı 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 hı.
Aslında bu hakkı da elinden almış oluyor.
Yine bu yine o senaryoya göre iyi durum. Bir de bunun kötü olan kısmı var.
Hı hı.
Üçüncü bir kişiyi araya soktuğunuz noktada işler daha da sarpa sarabilir.
Hı hı.
Mesela atıyorum işte kadın ya da adam bir şey söylüyor ve üçüncü kişi aralarını bulsun diye orada duruyor.
Hı hı.
Ama o laf, o ağızdan çıkan laf işte bire bin katma deniliyor ya ya da ağızdan ağza o laf büyüyor, büyüyor.
Evet.
Öbür tarafa daha işte dev gibi bir şekilde yansıyor.
Hı hı. Nefret olarak kalıyor belki.
Evet, aslında belki de kastettiği şey o değil kesinlikle.
Hı hı.
Yani çünkü o söyleyiş biçimleri ne kadar fark ediyor ya böyle şeyler iletişimde. O yüzden üçüncü kişilerin girmesi genelde yani doğru değildir ya da bir çözüm değildir.
Hı hı.
Çünkü iki kişi ya bunu üçüncü kişi olarak da düşünülebilir. İki kişi arasındaki sorun çözüldüğü anda üçüncü kişi kendisini bir tarafa atılmış hissedebilir onun açısından.
Hı hı. Kesinlikle. Ayrıca bu ailede kural koyucu kişi her zaman için bu ailenin dışında olan birisi olması ne kadar sağlıklı? O zaman siz kendi ailenizin kurallarını ne zaman koyacaksınız?
Evet,
Ya da bu kuralları koyarken bunun yararlı, faydalı olduğunu ne zaman öğreneceksiniz de aslında.
tabii. Evet. Ve bu sefer diğer kişiler kendine tabii ki hak görüyor.
E, hı hı,
E çünkü siz probleminiz olduğunda beni dahil ettiniz. E şimdi ben de hani söz söyleme hakkım var şeklinde istemsizce düşünülebilir tabii, evet.
O ailenin söz söyleme hakkı. Hı hı. Bunu özellikle aslında finansal durumlarda çok görüyoruz.
Evet, evet.
Genellikle bir üst aileden birisinin finansal olarak destek sağladığı ilişkilerde bazen kural koyma noktasında ilişkideki karı kocanın, eşlerin birazcık pasif kalmak zorunda olduğu durumlar olabiliyor.
Evet.
Mesela bizim gördüğümüz en çok şeylerden bir tanesi bunlar torunlar üzerinden aslında yürütülüyor ve bir nevi siz aslında çocuğunuzun bir eğitim hayatına bile karışamıyorsunuz.
Yani doğru. Hı hı. Evet.
Çünkü finansal olarak bir destek alıyorsunuz. Bu durumda evet, bu finansal destek bazı durumlarda zorunlu ki aslında bir ailenin çocuğunun finansal olarak destekleme durumunda yani bu desteği görebilmesi aslında çok güzel ama bu durum sizin evdeki otoritenizi sarsacak ya da kural koyma durumunuzda yeni size kurallar, sınırlar getirecek noktaya aşıyorsa ya bazı durumlarda bunu tartmak gerekiyor gerçekten hangisi daha yararlı diye.
Evet, evet. Evet, karşılıklı olarak şimdi bunun lafının geçmesi de kötü ilişkilerde.
Hı hı.
Ya atıyorum mesela işte adam babasından para alıyor ya da adam işte eşinin babasından para alınıyor, işte bir şeyler yapılıyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu eğer gündeme geliyorsa bu başa kalkma diye söyleyeyim bunu burada.
Hı hı.
O zaman tabii ki adam ya da kadın için hasar verici bir şey.
Hı hı.
Bu sefer kendi saygısını yitirdiğini hissedebilir.
Hı hı.
Eşinin ona olan saygısının gittiğini hissedebilir. Dediğin gibi otorite.
Evdeki rolü sarsılır aslında.
Evet, evet.
Hı hı.
O bu sefer ne olacak? Kendini çek çek içine belki de pasif olmaya başlayacak ya da daha kötüsü saldırganlaşmaya başlayacak.
Hı hı.
Başka şekilde, evet, kendisini başka şekilde gösterme ihtiyacı, bak ben de buradayım deme ihtiyacını farklı yollarla göstermeye çalışacak belki de.
Farklı yerlerden çıkacak. Hı hı. Ya da farklı yerlerde göstermeye çalışacak.
Ya da farklı, evet, yerlerde doğru göstermeye başlayacak.
Zaten aslında burada da şu bölüme geçmemizde aslında yarar var bence. Tam olarak işte bunların yansıması bölümü. Bunlar nasıl yansıyor?
Hı hı.
Yani aslında bunlar ilişkiye çok net bir şekilde bu böyledir, şu şöyledir, bak sen sorun budur diye yansımıyor. Çünkü biz de aslında bu sorunları yaşarken adlandıramıyoruz.
Evet.
Çünkü aslında yine finansal durumun üzerinden örnek vereyim.
Hı hı.
Çünkü onun üzerinden gittik aslında. Mesela finansal bir yardım aldığınız zaman ne oluyor? Yararlı bir şey oluyor. Siz orada bir kural koyulması bir yan etkisi ama sizin ailenize. Ama bir yandan da aslında o finansal desteğe de ihtiyacınız var ya da hayatınızı kolaylaştırıyor.
Evet.
Ve bu durumu siz kendi içinizde artı ve eksi tablosu yapmıyorsunuz aslında. Kendi içinizde bu bir olay ve bütüncül olarak yaklaşıp bunu bu şekilde yaşıyorsunuz. Ve sorunun tam olarak bu şekilde adlandırdığınız zaman şöyle bir durum oluyor. Ailem bana finansal destek sağlıyor, o kadar da değil. Hani o kadar da yapsınlar bir zahmet.
Hı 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 hı.
Ya da bir taraf rahatsız, bir taraf rahatsız değil ilişkilerde işte karı koca arasında. Ve bir taraf bunun tamamen yararlı olan kısmına tamamken, çok iyiyken bir taraf ona rağmen çok mutsuz olabiliyor. Ya da evet onun için de yararlı ama bu durum onun için artık katlanılmaz bir hal aldı.
Evet.
İşte bu durumda yine geçen hafta bunun üzerine konuştuk ama net bir şekilde İki ilişkilerde iki tarafın da memnun olacağı yararda aslında kim en çok yarar sağlayacağı şekilde devam edilmeli.
Evet, evet.
Evet, o yarar sağlayan durum finansal durum olabilir, duygusal destek olabilir.
Evet.
Şu bile olabilir aslında, yani bunu bile görüyoruz. Çocukların söz dinlememesi noktasında büyük anneler, büyük babalar çağrılır ve onların aslında o sert otoritesi kullanılır.
Evet.
Bir nevi siz çocuğunuz üzerindeki o bir şey sınırı, otoriteyi aslında ailenizden alırsınız.
Evet. Doğru.
Mesela yani çok küçük bir örnek aslında bu.
E tabii mesela çok yani denk geliyoruz. Evde anne baba sınır koymakta zorlanıyor çocuğuna.
Evet.
Çünkü neden? Büyük annesi işte anneannesi, babaannesi, dedesi eve geliyor ve ya ne olacak bundan? Verin şu çocuğa şunu. Neden ağlatıyorsun sen bu çocuğu?
Evet, bir tarafı da bu evet.
Sürekli bu şekilde ne istiyorsa versenize şeklinde söylene söylene. Çocuk bu sefer ne oluyor? Tabii ki dedenin, babaannenin, anneannenin yanına gidiyor. Yani onun dediği onun için geçerli.
Hı hı.
Çünkü işine o geliyor. Ama bu sefer anne baba, dede, anneanne, babaannenin evde olmadığı zamanlarda da sınır koyamıyor.
Hı hı. Çocuk bölümünde bir de şöyle bir durum da var. Çocuk açısından baktığımız zaman bir yasak var ortada ve onun için zararlı olan bir şey.
Hı hı.
Yani aynı örnek üzerinden dersek mesela yesin ne var yesin. Yani sonuçta siz de zaten o yemeği genellikle zararlı olduğu için vermiyorsunuz. Ya da o an hani rutinini bozacağı için bir sebebi var aslında o yasağın.
E tabii evet. Evet.
Ama bu yasak normalde yasakken işte başka birisi aile dışından birisi geldiğinde bu yasak kurulduğunda aslında kapatıldığında kurulduğunda tam olarak çocuk da şunu söylüyor. O zaman bu yasak başka birisi için delinebiliyorken benim için neden delinemiyor?
Hı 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 hı.
Yani başka birisine ayıp olmasın diye ya da o kişiye karşı koyulmuyor diye bana karşı koyuluyor. O zaman ben ondan daha mı değersizim bu aile içerisinde?
Hı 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 hı.
Ya da ben işte beni sevmiyorlar mı? Değer kısmının dışında sevgi de aslında sıkıntılı bir durum.
Hı hı.
Çocuklar için çok karışık bir kavram olduğu için onlar için.
Evet.
Ve bakın aslında aileye dışarıdan gelen etkinin kattığı bozukluklara bakın. Yani çok ciddi anlamda iyi düşünmek, aslında iyi değerlendirmek gerekiyor durumları.
Evet. Evet.
O yarar gerçekten uzun vadede bize zarar olacak mı? Ya da iki taraf da mutlu mu burada karı koca olarak bu kuralların dışarıdan gelmesinden mutlular mı? İşte bunlara bakmak gerekiyor. Diyorum ve aslında biraz toparlayalım. Bu aslında kayınvalideler, kayınbabalar, anneler, babalar üzerine.
Yani aslında bu durumda çiftler ne yapmalı?
Hı hı.
Nasıl iletişime geçmeliler?
Nasıl iletişime geçmeli?
O noktaya geliyoruz. Yani burada en önemli şey eşlerin birbirinden taraf olmalarının istenmemesi.
Hı hı.
İşte bir tartışma olduğunda eşin ailesiyle ya da kendi ailesiyle karşıdaki kişiyi taraf olmak zorunda bırakmamak.
Hı hı.
Çünkü o ne anne babasından yana olabilir ne sizden yana olmaya, anne babasına cephe almaya büyük ihtimalle gönlü el verecektir.
Hı hı.
Bu sefer o arada kalan kişi için ne kadar stresli bir durum ve hiçbir şeyin çözümü de değil yani bunu yapmak Bu hiçbir şey çözmez.
Hı hı. Hı hı. Peki neden kalıyorlar aslında? Hemen ufak da onu aslında bir söyleyelim. Yani o arada kalma durumu da aslında biraz zorunluluk.
Hı
Yani bu sürecin karşılıklı herkes rolünü oynuyor gibi bir durum oluyor burada. Çünkü şöyle bir şey oluyor.
hı hı
Bir örnek üzerinden anlatalım. Yeni evli bir çift ve evlenme aşamasındalar ve düğün sırasında gelin kendi gelinliğini seçmek istiyor.
hı hı hı
Ve kayınvalide diyor ki hayır, o gelinliği seçmeni istemiyorum. O gelinliğin net bir şekilde bizim işte kültürel olarak etkisi hoş değil. Ya da tamamen öyle bakmayalım. Şöyle daha daha kişiselleştirelim. Daha da net olsun. Ben hep şöyle bir gelinlik istiyordum. O yüzden bu gelinliği alalım kızım sana diyor mesela.
hı hı
Bu durumda ne oluyor? Şimdi gelin için orada buna karşı çıkmak bir saygısızlık olabilir. Ya da herhangi bir şekilde konumu gereği işte yine finansal oluyor. Evet, aile ödüyor. Hem onlar ödüyorlar hem de bir nevi kural koyuyorlar. Ben buna karşı gelemem.
hı hı.
Olabilir. Birçok farklı sebep olabilir ama bir şekilde orada gelin kaynanasına, kayınvalidesine söyleyemiyor bu durumu.
Evet.
Nereye söylüyor? O zaman eşine söylüyor. Diyor ki bak annen seçti bana gelinliğimi bile.
Aynen.
Bu benim düğünüm ama hani onun yüzünden ben kendi düğünümü yaşayamıyorum.
Evet.
Söyleniyor aslında ki bu da iletişim problemlerinden bir tanesi.
Hı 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 hı.
Tabii ki de bunlar belli durumlarda oluşuyor.
Ya hep derler ya bu gelinle damat evlilik öncesi çok gergin olunuyor diye.
Hı hı. Hı hı.
Neden gergin olunuyor?
Evet.
Çünkü yani evet, dış etkenler yüzünden sürekli bir dahil olma.
Birçok evlilik bozuluyor. Hı hı.
Hayır o tencereyi almayın bunu alın. Hayır bu gelinliği dediğiniz gibi işte alma şunu al. Hayır düğün işte 500 kişilik olması gerekiyor ya da işte düğün 10 kişilik olması gerekiyor.
O kullanışlı olmaz.
Hayır nikah yapın. Yani sürekli bir şey var yani ne denir ona?
Hı hı.
Fikir var. Sürekli fikir beyan ediliyor.
Kural var aslında.
Kural konuluyor. Olmayınca surat asılıyor.
Evet.
Kendi istedikleri yapılmadığında işte dediğimiz gibi surat asıyorlar.
Az önce çocuklardan bahsettik. Aslında burada gördüğümüz hep annelerden, babalardan gördüğümüz, büyüklerimizden gördüğümüz şeyler de trip oluyor. Yani hatta beni sevmiyor musun?
Evet.
Benim sözümün bir değeri yok mu? Yine değer ve sevgiye takılıyoruz aslında.
Evet. Evet ya sürekli olarak bir beni sevmiyor musun sen artık?
Hı hı.
İşte bana saygı göstermiyor musun? E tabii artık o senin kendi evin, kendi düzenin.
Hı hı.
Artık sen bizi saymazsın. Yani bu şekilde yapılan o baskı. Bir taraftan da adamdan ya da kadından işte diğer kişi için görülen bir baskı.
Hı hı.
Evliliğini şey yapmaya çalışıyor, düzenlemeye çalışıyor.
Hı hı. Ki çok ironiktir aslında, mesela bir saygı göstermiyorsun derken aslında burada bir saygısızlık durumu da var. Yani iki çiftten bir tanesi bunu istemiyor ve aslında o zaman bu kişiye saygı duyulmamış oluyor.
Hı hı.
Ya da o zaman bunu tercihini yapan kişi, evleneceği, hayat kuracağı eşinin yanında olan kişi aslında ailesine saygı göstermiyor değil de eşine mi saygı göstermiyor o zaman? Saygı göstermeyeceği birisiyle mi siz o zaman çocuğunuzun bir gelecek kurmasını istiyorsunuz?
Evet. Böyle mi yetiş? Evet, evet kesinlikle katılıyorum.
Hı hı.
Yani burada çok net olarak önemli olan şey İki kişinin, çiftin ne yapmak istediğine odaklanmaları.
Hı hı.
Diğer annenin, babanın, halanın, teyzenin isteklerine değil bu noktada.
Hı hı. Aslında taraf tutma biraz da bu.
Yani evet, burada yani ille karşılıklı kırmaya da gerek yok mesela.
Kesinlikle.
Orta yol tabii ki bulunabilir ama burada orta yolu bulacak olan kişi o çiftin iletişim açıklığının olması gerekiyor.
Evet, kesinlikle. Yani orada orta yolu bulacağız derken o eşlerin yani mutlu bir gününde ya da bu örnek dışında genel ailesinin içerisinde taviz verdiği noktalar, sınırlar olmaması gerekiyor.
Evet, evet.
Çünkü bunlar evet isterseniz yapın. Zaten yaptığınız zaman bunların etkilerini görüyorsunuz. Başka yerlere yansıyor. Mutsuz bir aile, mutsuz bir ilişki ve bu temellendirmeyle birlikte bizim davranışlarımız da mutsuzlaşıyor.
Tabii, evet. Hı hı.
Ve bu da mutsuz davranışlar yeni mutsuz düşünceler, yeni mutsuzluklar, yeni duygular aslında olumsuz duygular oluşturuyor.
Evet. Bir de şuna da değinmek istiyorum. Mesela sürekli olarak şey yapma durumu var. İşte zamanında olan problemleri, aileyle yaşanılan problemlerin sürekli olarak dile getirilmesi.
Hı hı. Hı hı.
İşte karı koca bir sebepten ötürü kavga ediyorlar. Ya işte bir taraf başlıyor. İşte annen zamanında bunu böyle yapmıştı zaten. İşte benim istediğim hiç olmadı. İşte benim hevesimi kursağımda bıraktınız şeklinde.
Evet.
Evet, bunu yapmasının kendince haklı söylemleri var, doğrudur ama bu yine baktığımız eğer biz çözüm olarak bakıyorsak, problem çözmek amaçlı bakıyorsak yine bunların söylenmesinin aslında o anki problemi çözmesine bir katkısı olmadığını görebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Ya da belki mesela o an bizim çekindiğimiz eşlerden yani aslında çekindiğimiz şeyleri o anda çekiniyoruz. Fakat olay öyle bir noktaya geliyor ki aileler birbiriyle görüşmemeye başlıyor.
Evet, evet, evet.
O zaman oradaki tatsızlık belki de bir kere yani ufak ya da büyük bir şekilde yaşanacak ama daha büyük hale gelmesi aslında engellenmiş olacak. Yani bu da aslında olması gereken bir şey.
Yani evet, evet.
Evet, tatsız şeyler olabilir. Her ailede olur. Her ilişkide olur.
Yani evet ya da 10 yıl önce 20 yıl önce olmuş tatsız bir olay sürekli olarak gündeme geliyor, gündeme geliyor.
Evet. Hı hı.
Yani dediğimiz gibi bu yine bir şeyi çözmüyor.
Hı hı.
Zamanında yapılmış o problemin bir sürü büyük ihtimal dış etkeni vardır. Şimdi baktığınızda o kişi bunu zaman geri dönüp zamana o zamana dönüp düzeltemeyeceğine göre aslında şu anda ne yapılabileceğine bakılması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Burada hep mesela bir ikilem durumlarını görüyoruz. Özellikle biz erkeklerden ben bunu daha çok görüyorum aslında.
Hı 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 hı.
İşte kaynanayla eş arasında kalma durumu.
Evet.
Yani anne kaynana derken aslında anne ile eşi arasında kalıyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü bir karar verme merci var. Anne bir nevi bir şeyler söylüyor. İşte yani çok ufak şeyler olabilir.
Anne anneliğini öne sürüyor. Ben anneyim.
Hı hı.
Ben seni işte şu kadar karnında taşıdım, şu kadar büyüttüm, işte sütüm sana helal olmasın.
Evet. Yazıklar olsun.
O hep bir anneliğin kullanıldığı bir nokta var.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki de bu kullanılma hani illaki kötü bir amaçla değil.
E tabii ki evet.
Sonuçta anne de demek ki bunları bu şekilde yorumladığı için aslında bunu yapıyor. Ama bir nevi siz de ortadasınız.
Evet evet.
Çünkü eşiniz de belli bir şekilde istemediği şeyler var. Peki bunun kararını niye siz veriyorsunuz? Ya da ne yapıyor biz aslında eşlerde bunda ne görüyoruz? Onu söyleyeyim. Kaçıyor.
Diyor ki anneye tamam haklısın geç.
Ona gidiyor.
Eşe diyor tamam haklısın ama ben ne yapayım?
Evet.
İşte çünkü bu değil ki gündem olması gereken şey bu değil. Bu sorunu oluşturan kişi aslında o kişi değil ama çözmek zorunda olan kişi o. İşte aslında bu noktada yapılması gereken şey şu. Biz genel olarak bu taraf tutma noktasında biz her zaman ailemizin yanında olmalıyız. Aile ne demek? Yeni kurduğumuz çekirdek ailemiz. Yani biz beraber hayatımızı paylaştığımız, aslında değer verdiğimiz ya da belli ortak noktalarda buluşup bir şekilde hayatımızı beraber ortak devam ettirdiğimiz kişiyle birlikte belli uzlaşma durumları olmasa da yani aramızda bu durum tartışma bile olsa güçlü ve bir olmamız gerekiyor.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet. Evet, bir şekilde çünkü gönül orta bulunur yani.
Hı hı.
O gönül alınır, o kırıklık düzeltilir.
Hı hı.
Yine anne için konuşuyorum.
Kesinlikle.
Tabii ki de o da anne. Onu da kırmaya gerek yok baktığımız zaman ama eşler birbiriyle bir olunca dediğiniz gibi daha kolay problemler çözülebilir.
Hı hı. Hı hı.
Bir üçüncü kişiyle oluşan problemler daha kolay çözülebilir yani.
Hı hı. Yani burada aslında hanımcı olun diyoruz sanırım <laughs> danışan seyircilerimize.
<laughs>
Bu durumda evet bu hanımcılık her zaman iyidir diyelim. Yani net bir şekilde ailenizin yanında olmak. Bu sadece tabii ki de erkekler için değil, kadınlar için de öyle. Net bir şekilde ailenizle eşiniz arasında kalıyorsanız eşinizi tercih etmek her zaman için daha mutluluğunuza olur. Tabii ki de bu durum tabii istisnai durumları var. Bu sizin için de yaşaması normal ve taviz vermediğiniz bir durumsa. Ama ilişkinizi, ailenizi kapalı tutun. Net bir şekilde orada kalın.
Evet. Hı hı.
Yani bu çok önemli bir durum.
Evet, yaşanılanlar iki kişi arasında yaşanılmalı her zaman.
Temellendirme için. Hı hı. Kesinlikle.
Hı hı.
Yani tartışmanızı eşinizle ayrı çözebilirsiniz.
Evet.
Ama siz eşinizin kararlarını bırakıp üst ailenizin kararlarıyla yaşayacağım derseniz o zaman eşinizle o noktada o kurallarla o durumu halledemezsiniz.
Evet, yeni bir ailede zaten çok kurulmuş. O sayılmaz o noktada, evet.
Olmuyor, evet. Aslında aileye zarar vermiş oluyor.
Evet. O zaman bugünlük söyleyeceklerimizin de sonuna geldik.
Evet, aslında sonuna geldik. Genel olarak aslında üst aileyle durmamız gereken yeri en son konuştuk aslında.
Evet.
Net bir şekilde bunların sorunlarını birazcık tekrar ettik ve eşler arasındaki problemler üzerine konuştuk. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet, herkese buradan tekrardan hayırlı Ramazanlar. Umarım çok güzel bir Ramazan geçirir herkes. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.